Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail. Business Tour'un yepyeni bölüm. Tour'un yepyeni bölümündeyiz. Hadi bakayım beyler, hazır çekeyim. Alperen çaktı bize geçen el.
Business
Geçen elin hemen devamına çekiyoruz. Araya bir gün girmedi. Gene ben başlıyorum oğlum bak. Ben kuruyorum diyor, oyun bana başlattırıyor ya. Festival yerlerine bak ya. Allah Allah. Bir de gittim Sevilla'ya oturuyorum otura otura ya. Ver ya, alalım anasını satayım. Mal mülk dursun ya. Almayacaktım normalde de. Bari Madrid'e Bali'ye oturaydım, ne güzel oldu. Abi daha zar atıyorum lan.
Oturma falan ayıp oluyor. Hadi bir daha çift at da.
Allah'ım ya Rabbim ya. <clears throat>
Kayıp adaya çift at.
Seviyeyi koru.
Nereyi koruyorum kanka? O geldi, ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Orayı koruyorum ben de. O geldi kanka. Aha kayıp ada. Tamam. Yunus gene
Kayıp ada.
Canım,
şanssızlığıyla başladı.
Oo, <laughs> bu tek.
Ya ben de kayıp adaya girdim ya.
Tamam, o da şanssızlığıyla
İlk anda
Ben de
başladı.
bittik Alperen'le.
geliyorum.
O Venedik.
Gitmedim. Güzel güzel benim güzel.
İlk anda battık ya.
Acun abi bunları seviyor ya.
Bak Londra'yı seviyorum kanka.
Ya gene gitti Londra'yı aldı ya.
Sydney'i de alırsam var ya, bu sefer harbiden paranın belini kırabiliriz. Olabilecek şeyler yani.
Yıkarız. Hiç sorun yok, yıkarız.
Yıkayacağınızı biliyorum zaten.
Ya böyle çıkmaya çıkmam lazım kardeşim her türlü.
Yıkan gay.
Çıktı gitti Kıbrıs'a.
Alperen bence sen de parayı ver kanka, çık oradan.
He.
Tamam kanka zaten ya.
Çünkü bomboş yer var yani, bekleme boşuna.
Hadi Kıbrıs'a git hadi. Hadi. Ah be.
Hamburg. İyi, Alperen de güzel yere oturdu.
Bak güzel.
Al al kanka, Berlin'de aldın mıydı iyiydi. Bu tarz yerler iyi ya.
Elin sert abiler mert.
Berat Londra'ya geldim.
Aha dünya turu.
Dünya
Getir bakayım şehrine.
Dünya turu.
şampiyonu.
<laughs> Şehrine getir. Heh, Venedik. Kaç oldu? 280 bin. İyi lan.
280 mi güzel?
Nice.
Nice.
Ver ya, alalım dursun.
Al. Tamam. De bitiremez tatil köylerin oyunu.
Las Vegas.
Güzel. Las Vegas severiz.
Aa bak.
Alma Vegas'ı.
Güzel güzel.
Alma.
Al al. Al kanka.
Alma.
Vegas, Chicago, New York.
Aynen aynen.
Buraya alan
Almayacağım.
Sen oyunu direkt kaybettin.
bitiriyor kanka.
Vegas benim
Aha.
Hop o.
lanetli yerim.
Alperen. Ne oluyor lan?
Ona koydum bunu oyunu ya.
Ha, öyle diyordun, kazandı dün
Al al.
Ya gitmedi kardeşim.
şerefsiz.
Tekrar al Vegas.
Siktir git amına koyayım.
Tekrar al.
Ver şimdi bakayım.
Tamam.
<laughs>
Bak ne yaptın Alperen? Alperen ne yaptın oğlum?
Hadi oradan vergiye gitsene bir.
Ha Chicago sen de al. Ben mi gideyim lan?
Yok yok. Sarı.
Alperen giderse bir daha satacak ha.
He.
Kanada.
Ver amına.
Yunus kardeşim para verdim biraz ya.
Ben sana veririm kardeşim. Bizden laf olmaz paranın.
Baya biraz vermişsin. 2.4 milyon parası var.
Bu yapacaklar vermeyelim yeter.
Bırak Pekin'imi alma. Aldı ya.
Oğlum Pekin değil de şu Madrid Bali istiyordum ben. Onlar da gelmedi. Şansıma sıçayım ya.
20 attın abi.
Haris güzel severiz.
Al al Yunus, oraya al. Lyon'da aldın mı sen kazanırsın bak. İyi de param var.
Ben şimdi bir 6-6 atmam lazım.
<laughs> Lan Alperen hadi bakayım. Bir yerden bir yere oturum. Aha iyi
Alt at.
Ya vergiye gitmedi ya.
güzel.
Hadi iki katı gelsin.
İyi.
İyi bak, güzel oldu Alperen için.
Kart.
Vergiye de gitmedi.
Gelmedi.
Güzel oldu güzel oldu. Bak zınk. Vegas'ta yükseltir şimdi.
Bir sonraki kirada iki kat gel. Çok güzel olurdu.
Hamburg'u yükseltti güzel. Nice.
Hop gel.
Ne ya?
25K güzel. O hiç yok değildir.
Aha Osaka çok güzel.
Al orayı Efecan, affetme bence.
750 ya.
Yapacak bir şey yok oğlum. Oralar pahalı. Japonya o topraklar pahalı ya. İyi Berlin.
Amına kodumuz sikleri.
Aha Alperen'in önünü kestim.
Kötü oldu ya.
50 bin.
Hadi 6 atayım.
Eyvallah Yunus benim. Satın da alamıyorsun kanka orayı.
Üş.
Alayım bari.
Param olur.
İnşallah 6 atarım.
Aha Pekin. Güzel. Orayı da aldım. Oh Alperen sağ olasın. Küçücük yerlerden para topluyoruz ha. Ah lan be.
6 dedim 7 attım ya. Olmadı.
Güzel oldu oğlum. Oraya
Gerek yok.
Hani
alan gaydir ha. İyi, gay değilmiş. Ha Chicago kim bu?
50.000 para için.
Efecan al sana para kardeşim.
Ben. Yallah. Ben hiç vermemiştim. Çok güzel oldu.
<laughs> yere oturduk ya.
Sen niye bunu takip ediyorsun ya?
Eyvallah eyvallah. Yunus oğlum bana para kazandırıyorsunuz ha. Çoktan iyidir ha. Yunus'un parası var ama
Yunus alıyor.
İkisi de birbirini takip ediyor.
koymaz ya. Yunus'un parası var.
Yunus alıyor, geri alıyor.
Almaz almaz.
Şu alak ya şuraya.
La orayı niye aldın amına?
500 kanka. Çok değil 500.
Ha, iyi o zaman azmış. Tamam iyiymiş. Ben çok böyle hani bazen istiyor ki 700 bin 800 bin milyon, o çok para amına.
Ha, yok lan o kadar yok kanka. 500. Abi bir de biz yarın otel yap buraya kanka. 200K.
Tamam bitti.
Bak şimdi o da Hamburg'a gider şimdi bak.
İyi kendine geldi.
Kayıp adamı.
Hop kayıp para. Çok güzel.
Sen
Aha vergi.
Vergi
peki. <laughs>
azmış.
150 bin iyi oğlum Osaka'dan. Daha evim yok ki Yunus, o yüzden doğru.
Lan gitti yine gittim ya.
Biz niye birbirimizi takip ediyoruz? Aynı kıyafetteyiz diye galiba. Oo eyvallah reis. Parası yok.
<laughs> Alperen.
<laughs> Lan Alperen. Sen ne vardı Las Vegas satın aldın Alperen ya. Gözünü seveyim ya. Bırak kalsın kanka onlar da ya.
Sat hamburger.
Ha bu Hamburg sat, Hamburg sat kanka iyi para.
Ulan Alperen ya. Çok para ödüyorsun kanka.
Bak bu iyi para kazan.
Birinden satın alırken aşırı para ödüyorsun ya.
Ay orospu çocuğum bir yerden bir şey satın aldığın zaman hemen seni sikmeye oynuyor.
Kanka senin yani hatan yanlış işte. Yapmayacaktın. O almayacaktın yavrum ya. Madem koruyoruz yükseltek bari biraz para getirsin.
83 bin.
Oğlum çok az para getiriyor buralarda. Ya şu Madrid'de bir gidemedim. Gitsem hem oraya köpek gibi para getirecek bana.
Dubai'de aldık.
Yunus tatil yerlerini alan gaydir.
Ben game kardeşim işte geliyorsa.
Doğru söylüyor. Aha.
Neyse.
Eyvallah Yunus. Oraya da satın al kanka.
Bu da habire tatil yerlerine gidip duruyor.
Bunlar alamıyoruz ya. Dünya turu güzel.
Hı, güzel oldu bak. Alperen için güzel oldu. New York alır bir dahakine gittiğinde.
Anlıyoruz kardeşim.
Aynı Alperen paran da oluyor biliyorum. Dönüyorsun ya bir daha oraya gelirken. Aha Hamburg. Oh çok güzel oldu beyler. Alperen'den aldım ya buraya. Hemen bak şuradan da şeyimi yapayım. Zınk. Buraya gelen oldu mu parayı verecek bana. Oğlum bu el çok garip oldu ha. Kimsenin adam akıllı şey yok. Herkes battı ha.
Allah.
Lan 4 atsaydın ya.
Yunus'un batırmak için.
Ne yok etsen şimdi kardeşim?
Vur Berlin'e, vur Berlin'e, vur İsmail'in Berlin'e.
Aha. Vur istediğin yere vur Yunus.
Nereden belli?
Vur Berlin'e.
İstediğin yere vur kardeşim. Sıkıntı yok benim için.
<laughs>
<laughs>
Yok vursun yani, sıkıntı yok yavrum benim için.
Berlin, iyi para.
Ne yapayım?
Mecbur kanka ev neresi oraya vuracağız ki belki bakmayalım.
Para da bana gelmiyor. Ben Alperen'e sattırdıydım. Parası geri geldiydi. Ben de o da gelmedi amına. Alperen orayı bari satın al lan.
Yapıyorum be kanka.
İyice.
Vay ananı sikeyim ya.
Nasıl yıkadım ya?
Ah ne oldu şimdi? Gene satacaksın yerini.
Sen İsmail abinin gazına gelirsen,
Vur Berlin'e. Vur Berlin'e. Vur Berlin'e.
<laughs>
Oğlum ne bileyim ben oraya gideceğini.
İsmail abinin gazına gelirsen gidip her yere
Alırsa borç
Alması
alırsan böyle olur.
kardeşim.
lazımdı. Heh, Las Vegas'a gitti. Şimdi oraya direkt oturacak bak Efecan.
Vegas benim lanetli yerim dedim almayın diye.
Aha. Alperen yanlış yaptın oğlum. Niye satın aldın öyle çöp yerleri? Biraz paran dursun bak. Gene bir yere oturdun mu gene satacaksın.
İsmail abi 8 atsana.
8 bilmiyorum. Bakacağız bakalım bir. Sendeymiş sıra. 5. Çıkamadın gene. Al sana 8.
8 at.
8 al.
Eyvallah. Bu çıkış param beleşe geldi.
Oğlum buralarda ne pahalıymış lan.
Çok güzel.
Alınmıyor ha. 8000 var alınmıyor buna. Bu olmadı ya. Çok güzel yere aldı Yunus ya.
Şangay.
Orayı ben istiyordum anasını satayım. Yunus orayı da al.
Hala ben demin pek Hong Kong'dan 1.4 milyon vurdum.
Alperen senin paran yoktu. Keşke almaydın lan.
Yapacak bir şey yok. Lazım.
Heh iyi oldu bak çocuk için. Gördün mü? Şimdi Las Vegas'a direkt gidecek alacak orayı.
Ne gider alırım ben.
Şansı gördüm Yunus'un.
Diyor mu?
Yunus'un dibine oturduk ha.
Parası kalmadı.
Ha, param kalmadı.
Osaka'ya gelsene sana bir şey giydireyim. Ama Venedik.
Bu Osaka'ya da gelebiliriz.
Çok güzel. Güzel para kazanıyorum.
Lan Venedik'i ben aldığımda kimse gelmiyordu ya.
Bak Venedik Roma çok şanslı.
Aha Efecan aldı vallahi orayı da birleştirdi lan. Beyler buraya yıkmamız lazım. Bakın deprem, elektrik kesintisi bir şey gelirse buraya verelim.
Nereye?
Kanka
Tokyo.
Nasıl Tokyo.
Tokyo'yu yıkmanız lazım. Aynı benim Berlin gibi, yoksa bak görüyor musun?
Tamam.
Ora bizi batırır. Bak şimdi bak izle. Ah gelmedim güzel. Alperen iyi lan, burayı aldım benden parayı kazandın ha.
Çok diye çok basmıyorlar da bastı mı sağlam basıyorlar.
Bak kendi yerime.
Aynen aynen.
Ama şu Londra Sydney çok güzel.
Al Yunus'a feda olsun.
Kardeşim ben sana harcayayım biraz da.
Gideyim de alayım oraları. Ya bu ne ya?
<laughs>
İyi ki attım amına koyayım.
Ben de geleceğim izle. Ey kendi yeri yok lan, kimin burada? Efecan'a gitmişiz.
Beni
Ay amına koyayım beni yine sokayım. Ben varken gelmez. Ha paran yok diyor şimdi de diyor.
<laughs>
Ananı sikeyim ya.
Ne güzel.
Ne yap?
Orospu çocuğu ne güzel alacaktım burayı ya. Hiç oyun.
Aa kötü oldu ya.
Aa, para verdiler lan bana. Oo zengin oldum.
Efecan orada kal ha sen. Osaka Tokyo'ya geldin bitti zaten.
Bak kesin deprem gelir şimdi amına koyayım. Al.
Aha.
Aha yap Tokyo.
Alperen, Alperen. Sen bilirsin,
Elbet Tokyo'ya kimse
Tokyo
istediğin yere yap
gelmedi.
kardeşim.
kardeşim. Bak Osaka'yı da yıkalım kanka.
Tokyo'ya kimse gelmedi.
Osaka'yı da yıkalım baba. Lan gelirsek batarız anasını satayım. Şu Alperen onu yapıyorum bir daha Tokyo'ya geliyor. Ne güzel olur daha. Ha, para da ödemiyorsun amına.
8 atsana abi. Abi 8 at.
Yunus atar şimdi. Parası da yok zaten. Aha attı.
Mavi dedim mavi. Sen mavi misin?
Yunus eyvallah lan. Alperen mi bu lan? Alperen lan, Alperen lan.
Hadi Alperen.
Lan Alperen. Alperen'in de parası yok ya.
Kaç lazım lan?
Parası da yok Alperen.
Sat şu çocuğu 38 bin veriyor amına koydum çocuğu.
<laughs>
Köpek, köpek kulübesi dikmiş oraya da.
Niye para verdin lan? Çıkmaydın. Bak.
Güzel ha.
<laughs> Bir de bana verdi ama.
Bir sürü yer var.
<laughs> Bakayım biz kime ve neye veriyoruz şimdi? Aha kendi yerime geldim. Hiç yoktan iyidir.
10 at. Atmadı. Neyse 3 atarsın ondan sorun yok. Sen de 8 at. Ya amın. Deprem geldi şimdi.
Kanka güzel.
Kazandım milletten parayı. Heh. Yunus. En baba şehrin neresi kanka, oraya koy. Paris mi?
3'e git.
Parası kanka.
Paris'e koy o zaman.
Paris'e koy Yunus.
En baba şehrin
Tamam koyuyorum.
Paris yıkıyoruz beyler.
neyse oraya koy. Baksana 1.1 milyon.
1.1 milyon batarız direkt.
Yok bilmiyorum.
Yıkın yıkın.
Yok koydu benim.
Ya koysan da gelmiyor ki kanka hiç amına koyayım.
Aa şu an çok düşük ihtimalle ya.
Aha.
Yok yok. Güzel.
İyi ki yükseltmişim ya.
Böyle.
Bakayım ben kime oturacağım. Ah kendi yerim güzel.
3 at. 3 at.
Ha oraya da otel yaptım. Burayı da yıkamıyorsunuz artık. Bir de koruyorum zaten üstüne ben burayı.
Zaten yıkamıyoruz.
Koruyorum bir de ben üstüne bunu. Harbi koruma öyle kaldı orada oyunum. Aha.
Tamam kötü oldu ya.
İyi lan, iyi ki yükseltmişiz ha.
Neyse az paraymış lan. Şöyle bakalım.
Aha iyi oldu lan Alperen. Paran yok gerçi de.
Ben gidelim alacağım.
En azından yarı para ödeyeceksin kanka bir yere geldin mi?
Baldi.
Alperen burayı
Bir oynayalım ya.
Ya ben oynamayacağım ya.
alabilirsin.
Al al.
Vallahi
İkimiz kapat şunları yine gel.
50 bin falan veriyordu.
ya vallahi oynayasım yok.
Bak.
Arkadaşım öyle oynuyor baba ya.
Oğlum bunları razı ettim ben. Şimdi seni mi razı edeyim?
Baba vallahi oynayasım yok ya.
Hı? Vallahi. Hadi gel oynayalım. Bir 101 oynayak beraber.
Selam söyle Akif abiye.
Tamam geliyorum birazdan.
He?
Tamam.
Masayı hazırlayayım ben. He?
Tamam yemek yediniz mi siz?
Yok.
Niye yemediniz hala?
Kahvaltı yaptım.
Evet tamam.
Yemeğe yeriz ya.
Ya oynayan yok mu dayı?
<laughs>
Abi şey baba dayım oynuyor.
O kim çağırıyoruz?
Oyuncu yok.
Okey çağırıyorlar.
Annem biz Ayberk.
<laughs>
Gidelim mi?
Tamam. Tamam geliyorum.
Ulan okey çağırıyorlar ya. Ulan
Biz
Ben gidiyorum birazdan
Alperen.
gidelim mi
beyler.
Bana bir 4 at ya.
Alperen?
Okey çağırıyorlar.
Okey'e çağırıyorlar beni.
<laughs>
<laughs>
Abi evde misafir geldi kanka bayramlaşmaya okey'e çağırıyorlar ya.
Neyse kardeşim. Kardeşim, Enis kankam.
Bayramlaşma okey'e. O da iyiymiş.
Neyse kardeşim Enis kankam. O ki akşam gittiğimiz oynarız ya. Bir şey olsun, antrenman olsun sana.
Aha.
Nereye gideceksin ki?
Ah Yunus be.
Şey, çok para değil az ya. Bir şey olmaz.
Yunus bir yana daha gitseydin güzel olurdu be. 500 bin.
4 atsana mavi. Almayacağım.
Las Vegas.
Nasıl Las Vegas?
Yok, ne?
Sydney var orada kocaman.
Las Vegas'a niye gideyim oğlum ben? Gay miyim?
Evet.
Evet.
Bak şuradan güzel parayı vurmam lazım benim. Gördün mü?
Sydney Paris yıkacağım. İnşallah gelir bana.
Aha vergiye gittik güzel. Tokyo'ya gitseydim keşke.
Aa gitti para.
Olsun oğlum amına koyayım bir de <laughs> satacağım şimdi ya.
Sat bakayım hadi. Sat bakayım neyi?
<laughs> Parası yet.
Sydney'i satar mıyım oğlum? Salak mıyım ben ya?
<laughs>
Ödeyeceğim 3 kuruş para.
Milan'ı sat bakayım. Sat Milan'ı sat sat. Hamburg'u Londra'yı sat.
Milan'ı satsam mı ya? Şurayı yükselttim, otel yaptım gerçi oraya ya. Şurayı satalım bari.
Sat sat ben gelir alırım.
Lan ben hapisteyim, neler yapmışsınız ya.
Milan'ı
Sat he.
Evlere bak.
sattım hadi.
İtalya
Efendim
Milan'ı sattım.
toprakları benimdir.
kankam?
Ben hapisteyim, siz neler yapmışsınız?
Allah
Hiçbir şey.
Size böyle abi.
öyle kanka. Oynuyoruz. Kötü oldu ya.
Bir şey yapmadık Alperen ya.
Abi benim yerimmiş lan.
3-5 kuruş yükselttik ya. Vergisine tüküreyim keşke Tokyo'ya.
E kanka biz okey kaçta gidiyoruz?
Ne?
Biz okey kaçta gidiyoruz?
Adam kanka adam 4-5 gibi gelecekmiş ya.
6-7 gibi falan gideriz kanka.
Anca öyle olur.
Ha, öyle kanka. Sen giderim akşam. Çok sıcak oluyor.
Oradan porta gideriz Yunus takılmaya. Kız, karı kız kesmeye.
Deriz kardeşim.
<laughs> Karı kız keser.
Yayını duymasın kardeşim. Yayını izleme değil mi?
Oğlum o yayındayız lan var ya Alperen'le. Geçmiş olsun.
Ya mal mısınız oğlum sanki?
Şeyda'ya klip alıp atıyorum şu an.
Ne zaman gittik sanki öyle bir şey yapmaya?
Klibi alıp atıyorum Şeyda'ya.
<laughs>
İyi aldığım gibi
Sanki
Olsun kardeşim yine.
oturdu.
ne zaman gittik öyle bir şey yapmaya?
Biliyorsun.
Yavşaklar.
Hiçbir on kankam.
Ben çok ısrar ettim de Alperen hiç gitmedik. Gitmeyeceğini bildiğim için ısrar
Ay
Kanka evet.
ettim daha doğrusu. Şey gibi.
ki ben bile gitmem, ben bile gitmem.
Neyse yayındayız kanka. Bir şey söyleyecektim de yayındayız. Hem kayıttayız hem yayındayız.
Aradım.
Aa, şans.
Buraları biple kardeşim, buraları biple. Aha. Kim gidecek?
Zorlasın oğlum. Yunus seni zorladı.
Aha Efecan savaş açtı Yunus'a.
Hı.
Aa, orada 1 milyon var. Şey 2 var. Gökü sattırdı ya.
Gitti. Gitti şu anda. Yunus. Efecan öldü.
Yapacağım bitti. Şans başı şans yok.
Hiçbir şey olmaz bana.
Efecan'ın şehre birazdan terör saldırısı olacak.
Kardeşim bak ne var? Ne de yapa gitti ülkeyi sattı yavşak.
Bu işler böyle.
Benim New York'a bak 285 kaldı orospu çocukları.
Yunus. Bak şimdi. Yunus güzel kardeşim. Adamı sana yaşı senden ufak.
Aa,
Adama yavşak dedin. Şimdi bu adam da sana aynısını dedi. Ağlayacaksın ondan sonra. Göt.
yok. Göt.
Adamla iyi davran, iyi
Nereye gideceksin?
Ne diyorsun sen kardeşim?
şey olsun.
Ha.
Adam Paris'e koyacaktı onu da işte. Yok oğlum Madrid'de çok güzel para kazandırıyor. Öyle demeyin lan, 9000 anasını satayım. Aha Dünya Kupası değişti.
Yo o da gitti New York'a verdi.
Heh güzel. Yunus'un tabii lan oraya.
1.4 milyon. Ben gider otururum şimdi. Ah be. Olmadı.
Şu New York'a bir oturun lan üçünüzden biri.
Bak, oturacağım şimdi Alperen, iyi izle. Kendi yerime oturmuşum.
İki attı ya. İki attı amına koyayım.
Yattık Alperen.
At Chicago'ya falan gel hadi.
Aa bak şimdi oturdum bak. Oturdum şimdi. Aha.
11'de.
Lan sen kimsin oğlum Yunus artistlik yapıyorsun?
Bana yapma oğlum.
Hiçbir şey olmaz.
Heh.
Lan ben de yıkılıyor sandım ya.
Tamam kardeşim.
Yunus yıkılıyor sandım, yıkılmıyormuş ya.
Olsun kankam.
700 760 bin de kurtarır, hiçbir şey olmaz.
Oh, ben Paris alayım.
Lan biriniz oturmadı şuraya ya.
<laughs> Gene gitti kendi.
<laughs>
Otursak zaten Alperen zengin olacaksın sen direkt.
Allah belanı versin senin ya.
Olsun oğlum Sydney'e ama Alperen sen var ya herhangi bir yere oturdum iki katı para vereceksin direkt bitti yani senin için. Oğlum New York New York kalmaz. Kim nereye oturuyor?
Tokyo hala kapalı ama.
Lan nasıl iki almak için yeterli param yok. Benim zaten amına koyayım.
Ne oldu lan? Bağlanıyor dedi bende.
Aha.
Geldik oraya.
Eyvallah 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 Yunus. Yunus param yoktu biliyorum iyi oldu.
Neyse az geçmiş olmaz.
Ya Yunus İsmail abi takip ediyor. Ben bu oyunda şike ararım.
Yunus bana oynuyor ya, seviyorum ben de.
Hadi lan.
Kimde oğlum sıra? Sendeymiş oğlum Alperen.
9 atsana.
Zınk vergi.
Allah Allah.
Zaten parası yok bir de vergi ödüyor. Neyse Alperen Osaka'ya gelmekten iyidir.
Az var yine.
Pekinin her geçtiğinde basıyorum şuraya ya.
Bir de iki katı ödeyeceğim onu.
Pekin benim, Pekin benim diyordun. Al sana Pekin. Bak ben de geldim.
<laughs>
No güzel güzel.
Adam zengin oldu bir anda. Yunus'un 1.3 milyon parası oldu bir anda. Heh, Yunus da sana geldi.
Altı kaç para satıyor bakayım devre oluyor.
Bence alma Yunus.
Değmez ya. Değmez.
Ya sen bilirsin lan, alabilirmişsin ha.
Değmez mi?
Yerde varmış aslında.
Allah belanı versin. Gene hapise girdik ya.
Bence senin orada olman daha iyi Alperen.
Oyun başından beri 20 kere bastım İsmail abi buraya.
Orada full zar at kanka. Birimizden biri New York'a oturursak artık. Ulan Efecan kurtuldun ha. İki şeyin arasına oturdun ha.
5 atacağım.
Aha güzel.
8 attım.
Güzel Efecan güzel.
Neyse İsmail abiye verelim para, hiçbir şey olmaz.
Efecan sat bakayım aslanım Osaka'yı Osaka'yı.
Dandik yerimiz yok amına.
Ulan Tokyo'da açılıyor ha. Efecan çakacak oraya oturduk bütün parayı. Yıkalım bir orayı ben.
Bu nasıl açılıyor, ben bunun mantığını çözemedim.
Bir el sonra açılacak şimdi herhalde. Herkes 3 tur atacak işte.
Kanka bir tur atınca aynen.
Yap abi yap. Otel yap da şurayı yıkamasınlar. Berlin'im yıktılardı. Heh. Oğlum ben çok şu an sağlamım ha beyler. Aha.
Ah be kötü oldu.
Yunus da gel verdi bana parayı. Yunus buraya satın da alamazsın daha artık. Paran da kalmadı zaten.
Gökhan çok var tam burası.
Hop 9 attı. Kim attı? Alperen çıkamadı. Alperen bence zar atmaması daha iyi. Attım batıyor. İyi lan Alperen, gördün mü? Bak beleş para kanka. Bak ben New York'a oturmazsam. Hı, kendi mekanıma geldim. Buraya da otel yapabiliyor muyum? Heh, hadi buraya da yıkın hadi.
Otel orası.
Hadi.
Ne çıkarız?
2 milyon hadi. Ben şu an 10 numarayım. Ben de Alperen gibi kayıp adaya girip orada boş boş oturmak istiyorum.
Güzel.
Şimdi Yunus nereye alsa? İki yerde yok ki anasını satayım hiç Yunusluk ya.
Var var. Var var.
Hamburger gidiyorum. Gidemedim. Gerek yok, almayacağım.
Şimdi Alperen. Hadi bakayım Alperen. Kendi mekanıma geldim. Bir daha zar atıyormuş şuradan. Bakın bu sefer kime geleceğiz? Tokyo'ya geldik mi? Ananı sikeyim.
Oy! <laughs>
İşte boku oturduk şu an yedik ya.
Açıldığı gibi geldi ya. Sat. Sat Granada'yı, Şangay'ı, Lyon'u, Miyon'u sat bir yerlere.
Satsam da kurtarmıyormuş lan burası. O zaman şuraya da satayım. İkisini satsam yeter.
Biz o kadar Lyon'a geldik.
Şangay'ı unuttum lan, bileydim satmazdım. Şangay'ı satardım. Unuttum ben onu ha. Hiç aklıma gelmedi.
Baksana ya, Tokyo'yu kapattık. Kapatırken hiç gelmedik. Şimdi şey oğlum ben ne habire atıyorum ben ya. Aha kayıp ada. Benim burada durmam daha mantıklı. Daha çıkmayacağım buradan. Alperen gibi takılacağım burada. Zar
Şimdi
50 saniye
gelmezse.
kankam.
kaldı zaten.
Ben şimdi nereye oynasam? Dayı sana kalmış. Kardeşim bakar boyu bitirme oynayacağım. 50 sene kalmış.
Aynen bir kez daha orayı da oradan da güzel para kazanacaksın ha.
Aynen 40 saniye sonra Knight'a gidersin.
Güzel para kaldırıyorsun gene de işte.
300 iyi paraymış ha. Sen iyi oğlum 100 yol da iyi para.
Şeviye orada o yüzden. Aha bak gördün mü?
Aa çok iyi para mı?
Gördün mü abi? Hiçbir şey yapmayayım. Ben para gelecek. Alperen gibi oturacağım burada.
Basmamam gereken tek yer şimdi.
Her yere bas. Sıkıntı yok her şey için.
20 saniye kalmış.
Alperen de gelişim çıkar. Çıkmadı. Alperen çıkmaması her şeyden daha mantıklı. Ah.
Oh tam ortasına oturdum ya.
Sen batacağım zaten. İki katı ödeyeceğim de cezayı.
Sen hepten batarsın. Heh, ben de çıkamadım. Ben çıkmayacağım zaten ya. Alperen'e takılacağım burada.
Oyun bitti. Tabii şimdi oyunu bitirecektim ha.
Bu da habire dünya turuna gidip duruyor.
Şimdi bak oyunu bitirecektim. Nice yap oyunu bitirecektim kanka da işte.
Oyun bitti zaten.
Süre etmedi ya.
Ha.
Ama oyunu kazandım oyunu.
Dünya turunda şu. Aha gördün mü Alperen? <laughs> Çıktın bir de para ödedin ha. <laughs> Ulan
Ben habire
Bir dakika.
Alperen ya.
işinciyim zaten.
İyi iyi güzeldi. Ben çok